Selamlar efendim, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Lewis Carroll'dan Alice Harikalar Diyarında ve Aynadan İçeri'yi inceleyeceğim. Elimdeki baskıda, yabancı yayınlarının baskısında Alice Harikalar Diyarında ve Aynadan İçeri aynı kitapta, yani ikisi bir arada bu kitabın ama ikisi farklı farklı kitaplar efendim. Bu videoda hem Alice Harikalar Diyarında'yı hem de Aynadan İçeri'nin mini incelemeleri olacak. Onları da ben de birleştireyim istedim. Efendim sizlere de şöyle göstereyim. Yabancı yayınlarından çıkıyor. Ben bu baskısını çok seviyorum yabancı yayınlarının. Çevirmenimiz ise Kıymet Erzincan Kına tarafından da çevrilmiş. Şöyle bir baskısı mevcut. Ciltli baskısı. Elimdeki şöyle de sizlere şömizini göstereyim. Böyle bir tatlı bir şömizi var. Bayağı kalın bir şömiz bu arada. İç dizaynı da ayrıca ek olarak da çok da tatlı duruyor. Ben zaten genel olarak şömizini çıkarıyorum. Ondan sonra bu şekilde okuyorum. Ardından da şömizini öyle takıyorum kitabı bitirdikten sonra. Şöyle birazcık da içinden sizlere birkaç bir şey göstereyim. Kitabımız illüstrasyonlar içeriyor. Yani neredeyse her iki sayfada bir illüstrasyonlar var. Birincisi şu şekilde büyük boy illüstrasyonlar, çizimler mevcut. İkincisinde ise küçük çizimlere yer verilmiş. Şöyle kitap başlarında, kitabın ortalarında farklı farklı çizimler. Nereden baksanız her böyle sayfada bir çizime denk geliyorsunuz. Böyle güzel güzel çizimler var içerisinde. Baya baya güzel olmuş baskısı, benim gerçekten hoşuma gitti. Ben Alice Harikalar Diyarında'yı izlemiştim ama kitabını okumamıştım. Ne Aynadan İçeri'yi ne de Alice Harikalar Diyarında'yı okumamıştım maalesef. Onun için de hızlıca bir arayı kapatıp bu kitabın nasıl ilham kaynağı olduğunu görmek istedim. Şimdi efendim Alice Harikalar Diyarında'dan başlayalım direkt. Takım elbiseli tavşanımızı görüp Alice kendisi bir çocuk bu arada. Yani filmlerden ziyade bu kitapta direkt olan biteni anlatacağım. Kendisi bir çocuk ve bir çocuk aklıyla tavşanı, kıyafetli bir tavşan görüyor ve tavşanın bir deliğe girdiğini şahitlik ediyor. Tabii ki de bizim Alice'imiz de hemen koştura koştura tavşan deliğine giriyor efendim. Tavşan deliğinin ne kadar uzun olduğunu bu kitapta görüyoruz. Düştükçe düşüyor. Baya baya yolda böyle uyuyor, uyanıyor. Resmen böyle kendisiyle müzakere ediyor. Baya baya uzun bir düşüşün ardından konuyor yere ve yere konduğunda da orada işte yavaş yavaş hikayemiz başlıyor. Kapı, büyük bir kapı görüyor, işte küçük bir kapı görüyor. Buradan nasıl sığacağını düşünüyor. Hemencecik bir iksir buluyor orada yerde. Beni iç yazan bir iksirle içiyor efendim. Ardından kendisinin küçüldüğüne şahitlik ediyoruz. Ardından da tabii ki de kek yiyor. Kekle de büyüdüğünü görüyoruz. Hikayemizin içerisindeki Harikalar Diyarı normalde hani filmlerden ziyade Daha çok böyle farklı hissettiriyor. Girişi farklıydı, içerisindeki karakterler daha farklıydı. İlerleyiş açısından da çok böyle hikayenin ortasına bırakıyor bizi. O açıdan keşke tek düze bir hikayede ilerlese diye düşündüm. Ama hikayenin ortasında işte şapkacının çay saatine denk geliyor bizim Alice'imiz. Oraya gidiyor, işte şapkacıyla tanışıyor. Şapkacının tabii ki de farklı bir kişiliği var filmlerden ziyade. Oradaki tavşanın farklı bir kişiliği var. Kraliçenin, kötü kraliçenin ve iyi kraliçenin farklı kişilikleri var. Kötü kraliçenin tabii ki de asın bunu, herkese asın, şunu asın, bunu asın demesi benim favori olayımdı kesinlikle ilk kitap içerisinde. Çok seviyorum ben kötü kraliçeyi. O yüzden de okumak ayrı bir eğlenceliydi. Resmen herkesi astırdı. Tabii ki de asılmayanlar da oldu. Hani böyle hadi git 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 diyenler de oldu ama asılanlar da <laughs> yok değildi. Sadece o kişiliği, karakteri benim oldukça hoşuma gidiyor. Hikayesinde şöyle söyleyebilirim. Bitiricilik yoktu. Hani ilk hikayede Alice Harikalar Diyarında özellikle bitiricilik yoktu. Kitap neredeyse böyle tam hikayelerin başlangıcı, olayın ortasında laps diye kesildi. Nerede kesildiğini söylemeyeceğim ama hikaye laps diye kesildi. Öyle olunca da ister istemez yarım kalmışlık hissi oldu kitapta. Tamam evet devamı var. Tamam evet hani devamı değil de nasıl diyeyim, hikayenin aynı şekilde ilerleyen başka bir hikayesi daha var. Evet ama bu hikaye tamamlanmış hissi vermediği için birazcık bende burukluk yaşattı. Spoilerlı olarak sonda bir minik bir bölümde söyleyeceğim ne olup bittiğini, belki hani beğenmediğim noktalarını orayı söyleyeceğim spoilerlı bölümde. Kitaba benim puanım, yani Alice Harikalar Diyarındaki sadece o kitaba benim puanım 10 üzerinden 7 oldu. Bence sonu daha iyi olsaydı belki 8 puan yapabilirdim ama hikayenin ilerleyiş tarzından, yazarın yazım dilinden oldukça memnunum. Baya baya güzel bir akıcılığı var kitabın. Resmen kitap elinizden düşmüyor. Hızlıca böyle sayfa çeviriyorsunuz. Zaten içeride hani resimler falan var. Olduğundan da hızlı çeviriyorsunuz ama hikayenin akıcılığı, yazarın dilinin akıcılığı burada daha da fazlalaşmış olarak gözüküyor ve daha daha hızlı çeviriyorsunuz. Resmen bir oturuşta bu kitabı bitirebilirsiniz diye düşünüyorum. O kadar rahat okunup o kadar sizi içine çekiyor. Şimdi efendim Aynadan İçeri hakkında bir yorum yapayım. İkinci hikayemizi, yani Aynadan İçeri'yi, ikinci kitabımızı ben daha çok beğendim. Çünkü bu sefer tam bir böyle başı sonu ve başı ortası ve sonu olan bir hikayeydi. Daha mantık çerçevesindeydi ve daha böyle Ne istediği, ne yapılacağı belirli hikayenin ilerleyişiydi. Bir satranç tahtasında piyonuz aslında efendim. Kraliçe olmak isteyen, vezir olmak isteyen Alice'in hareketlerini okuyoruz biz aslında ikinci kitapta Aynadan İçeri'de. Alice karakterinin oturma odasındaki aynada yansımasını görüyor bizim odamızın ve aynadan içeride farklılıklar olduğunu keşfediyor. Hemencecik aynadan içeri giriyor ve hikayemiz aslında orada başlıyor ve hikayemizin dediğim gibi ana olayı aslında satranç tahtası, bizim karakterimizin kraliçe olma yani vezir olma yolundaki hikayesine tanıklık ediyoruz. Burada olayların dizini var. Hangi satranç tahtasında hani ne bileyim işte piyon geliyor, şu geliyor, bu geliyor, kraliçeyle şuraya şuraya zıplıyoruz vesaire tarzında anlatım tarzı var. Burada da o da mevcuttur. Onları gördükten sonra dedim ki evet, bu hikaye bir tık daha iyiydi. Hem kötü karakter olsun hem yani kötü karakter değil de kitabın içerisindeki yan karakterlerin hani iyiliği kötülüğü olsun daha da belirleyiciydi bu kitapta. Daha da hoşuma gitti. Anlatım tarzı daha hoşuma gitti. Gerçekçilik üzerine sanki böyle ormanda bir yere gidiyormuş, buradan geçmemiz lazım deyip işte kaleden geçiyor, vezirin yanından geçiyor vesaire tarzında bir anlatımı vardı. O da benim ek olarak hoşuma gitti. Bu kitaba da yani Aynadan İçeriye de puanım 10 üzerinden 8 oldu efendim. Toplamda bu kitaba, iki kitabın birleştirdiği bu kitaba da 7,5'tan 8 puan veriyorum. Bence oldukça güzel bir birleştirme olmuş. Hem Aynadan İçeri hem Alice Harikalar Diyarında. İkisi ardı ardına okununca daha tatlı oluyor bence. O yüzden de eğer okumayı düşünüyorsanız ikisini ardı ardına okuyun. Bu elimdeki kitabı alıp okuyabilirsiniz efendim. Şimdi spoilerlı olarak birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hem ilk kitaptan hem ikinci kitaptan spoilerlı olarak birkaç bir şeyden bahsedeceğim. O yüzden de eğer okumadıysanız, okumayı düşünüyorsanız bu kitabı veya hani izlemeyeyim tadım kaçar diyorsanız videoyu burada kapatabilirsiniz. Ama kalanlarla azıcık spoilerlı olarak sohbet edelim. Spoilerlıya geçiyorum. 3, 2, 1 geçtim. Hikayenin ilk kitabın hikayesinin sonunda resmen böyle hani bir kraliçenin mahkemesinde laps diye kesilmesi benim çok hoşuma gitmedi. Tam bir şeyler olacak. Alice acaba buradan nereye bağlayacak? İşte filmlerde izlediğimiz hani iyi ile kötü kraliçenin arasındaki kavga dönecek mi? Onu merak ettim. İyi kraliçenin yanına gidip işte onun bebeğini görmesi, bebeğinin sonrasında domuza dönüşmesi gibi olaylar, minik nüanslar güzeldi. Bunlar bence hikayeye güzel şeyler kattı diye düşünüyorum. Alice karakterini ben çok beğendim. Kedisinden bahsetmesi bolca, köpeğinden bahsetmesi bolca. Bence bayağı bir tatlılık katmıştı hikayeye. İşte oradaki fareye kedisini anlatması, güzelleştirmesi, Farenin korkması, bunlar bence çok güzel şeylerdi. Minik güzel detaylardı, sevdiğim detaylardı. Ama dediğim gibi sevmediğim olaylarda da resmen hikaye çok çabuk bitti ya. Ben hikayede birkaç bir şey, ana hikayede işte iyi kötü savaşı veya orayı toplamaya çalışan birine yardım etmemiz veya orayı işte kötülükle yönetilen kraliçeyi devirmemiz gibi olayları görmek isterdim. O yoktu. O birazcık eksikti ama mentalite ve anlatmak istenen, ilham olunan bölümleri ben yeterince aldım. Neden birçok kişiye ilham olduğu, neden hani bunun bu kadar ünlü olduğunu orada da gördük efendim. Bu açıdan da oldukça başarılıydı Alice Harikalar Diyarında. Aynadan İçeri'de ise bence çok çok daha güzel bir hikaye ilerleyişi vardı. Sonundaki tabii ki de bizim kraliçe olma yolumuzda, vezir olma yolumuzda ilerleyişini Alice'in bence oldukça başarılı yapmışlardı ve sonunda da tabii ki de kraliçe oldu. Kraliçe olmasına kadar ama Alice'in bu çocukluğu yine de devam etti. Bunun devamı bence yeteri kadar iyi verilmişti. Çünkü büyüseydi, çok fazla büyüseydi falan böyle çok bir şey katmazdı ama bu şekilde tadında olmuş diye düşünüyorum. Beğendim. İkinci kitabın sonunu daha da çok beğendim. Evet efendim, bu kitaplık bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca da katıla tıklarsanız oradan da üyelik alabilir ve bana destek olabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde Instagram, 1000 Kitap ve Wattpad adreslerim var. Oradan beni takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü orada hangi kitaptayım, kaçıncı sayfadayım, ne okuyorum diye hepsini paylaşıyorum. Ayrıca gündelik hayatımdan da kesitler paylaşıyorum. Kedilerimi de bol bol paylaşıyorum. Oradan takip ederseniz beni çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.